Arkadaş yere in.
Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Arkadaşlar dışarıdan bir tane çift tepe geldi ama bu hangisi abi, geçen kaybettiğimiz mi?
Evet, bu ne olmuş lan böyle? <laughs> Gerizekalı ya, gidersen öyle işte sersefil olursun sağda solda.
Kaç gündür dışarıdaydı abi bu?
Üç gündür.
Arkadaşlar üç gündür dışarıdaydı bu. Bunu bir yerden gelmiş dedim bu bize.
Bunu biri yakalamış da bize vermişti. Sonra kaçtı. Kaçırmış Mehmet.
Sonra tekrar geri geldi.
Şimdi geri geldi. Baksana ölmüş açlıktan. Bu nerede yatmış ki böyle lan?
Ana.
Ölmüş. Sen
Ya abi şu karşı taraf var ya.
gitti yemeği bulamıyor. Yok bu böyle bir gitti. Ben evden izlerken gördüm. Böyle yükseldi gitti. Gidiş o gidiş şimdi geldi.
Şu o çatı var ya.
Ha?
Geçen kuşları indirdiğimiz.
Hangi çatı? Ha ha ileride.
Şu il, o oralarda gene kuş uçuyor.
Şaka yapıyorsun.
Hmm.
O zaman oğlum biri mi besliyordu anlamadım ki. Gidelim bir bakalım.
Bayağı hayvan bayağı aç kalmış dışarıda.
Hı?
Bayağı aç kalmış.
Ölmüş açlıktan.
Şansa iyi denk geldi.
Evet, tesadüf oldu.
Kümesi açmasak. Arkadaşlar bunlar damızlık olarak Gökhan abinin ayırdıkları. Bir de dünkü kuşlar için arkadaşlar parça parça alabilir miyiz diyorsunuz. Parça parça gönderim gönderime değmiyor arkadaşlar.
Gelmeye değmiyor abi.
Toplu bir şekilde gidecek. Ee, yani ben istesem bile olmuyor yani arkadaşlar. Şimdi ne iki tanesi yüz liraya falan tekabül ediyor. E, yetmiş lira seksen lira zaten yol parası. Otogara git gel bilmem ne. Şey yapmıyor.
Yüzden de aşağı ağzını açan yok arkadaş. Ben anlamadım. Bu otobüsçüler de vallahi işi biliyor.
Abi çözdüler artık yani.
Ha? Tabii ya. Uyanıklara bak, almıyorum diyor. Etek otobüs. Mecbursun.
Yani seri küçük bir yer arkadaşlar.
Mecbur veriyoruz yani.
Orada çok ahım şahım bir otobüs geçmiyor. Durumlar böyle arkadaşlar. Kısa bir video. Kuşun gelişini bir çekeyim dedim arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kuşlarınıza iyi bakın. üç gündür kayıptı. Daha yeni indi kuş.